Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok nefis bir Arnavut böreği yapacağız. Çıtır çıtır, gördüğünüz gibi. Şimdi yapımına geçelim bu böreğimizin. Böreğimizin malzemeleri: beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı üzüm sirkesi, arzunuza göre elma sirkesi de kullanabilirsiniz. altmış gram eritilmiş tereyağı, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, dört yüz beş yüz gram köy peyniri, bir tutam maydanoz, aldığı kadar unla bir hamur hazırlayacağız. Bu böreği arkadaşlar pırasalı, ıspanaklı, kıymalı, arzunuza göre hangi iç harcıyla arzu ederseniz yapabilirsiniz. Öncelikle tuzumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp ortasını açıyorum. Kullandığım su odasından birazcık daha ılık. Böreklerde daha güzel oluyor bir ılık su kullanmak. Havuz açtığım hamurumun unumun ortasına koydum. Şimdi yavaş yavaş su ilave ederek hamur haline getiriyorum. Ele yapışmayan özlü güzel bir hamur hazırladık. Bir on dakika üstünü kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Bu arada iç harcımızı hazırlıyoruz. Peynirlerimizi rendeleyip maydanozlarımızı doğruyoruz.
on dakika dinlendirdiğimiz hamurumuzu tezgahımıza aldık. Önce ikiye bölüyoruz. Sonra her bir parçayı on eşit parçaya bölüyoruz. Sıvı yağımla tereyağımı karıştırdım. Hamurlarımı bezeledim. Şimdi her birini açıyorum. Çok büyük açmayacağız zaten. Sadece bu böreğin birazcık oyalayıcı tarafı burası. Daha sonra tamamıyla birlikte açacağımız için çok kolay bir börek oluyor. Şöyle çok büyük olmayacak arkadaşlar. Çay tabağından biraz büyük açmamız yeterli. Pasta tabağı kadar. Şimdi on bezemi açtım arkadaşlar. Şöyle tabağıma birazcık yağ koydum. Çok fazla da olsun istemiyorum. Tereyağı ve sıvı yağ karışımında şu yarım kaşık kadar gezdirip fırça yardımıyla sürüyorum. Burada önemli olan her yerine yağın gelmesi. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Her katı koyduğumuzda Bir kaşık yağ döküyoruz. Bir kaşıktan daha az. Bu şekilde on bezemi yağlıyorum. İlk on bezemizi açtım, üst üste yağladım arkadaşlar. Üzerini kapatıp serin bir yerde diğer bezelerimi de açana kadar bunu bekletiyorum ama buzdolabında bekletmenizi tavsiye ederim. Biraz yanları, yağları donarsa çıtır çıtır olacaktır. Diğer bezelerimizi de açıp üst üste onları da yağlıyoruz ayrı bir tabağa. Şimdi yağlayıp dinlendirdiğimiz bezelerimizi tezgahımıza alıyoruz. Öncelikle kenarlarını bastırıyoruz. Hepsi eşit genişlikte açılması için. Daha sonra hamurumuzu esnetiyoruz. Ara ara şu kenarlarını yapıştırıyorum. Hamur açamıyorum diyenler bile çok rahatlıkla yapabileceği bir börek tarifi arkadaşlar. Oldukça kolay. Sadece birazcık küçük bezeleri açmak oyalıyor. Onu da oturduğunuz yerde çok rahatlıkla açılıyor yavaş yavaş hemen. Tepsimiz genişliğinde esnetiyoruz. Şimdi tepsime yerleştirdim. Şöyle kenarlara çıkacak şekilde hafiften. Daha sonra iç harcımı döküyorum. Güzelce yayıyorum. Şimdi iç harcımızı koyduk içerisine. Daha sonra diğer onlu parçamı alıyorum. Aynı şekilde tezgahımın üzerinde onu da yavaş yavaş esnetiyorum. Şimdi üst parçamı da açtım. Daha sonra şöyle kıvıra kıvıra alt parçayı tutup üstteki parçamı kenarlarına yapıştırıyorum. Tüm böreğimin etrafını bu şekilde dolaşıyorum. Böreğimi tepsime yerleştirdikten sonra ortaya bir tabak koyuyorum. Daha sonra daire şeklinde etrafını kesiyorum. Sonra da kenarları kesiyorum.
İlk başta karıştırdığımız yağdan şöyle bir yüzüne sürüyorum. iki yüz yirmi derecede ısıttığım fırınımı iki yüz dereceye alıp altlı üstü nar gibi kızarana kadar böreğimi pişiriyorum. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel çıtır çıtır oldu. Şimdi kesmek istiyorum. Gördüğünüz gibi böreğimiz kat kat oldu. Böreğim çok sıcak olduğu için çok kesmek istemiyorum. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.